Efendim bir de prostat iltihabı var.
Evet.
Bu nedir?
Prostat iltihabı, prostatit dediğimiz bir tablo.
Hı hı.
Ee, prost, genellikle idrar yolu enfeksiyonunun, çünkü prostat çok kanlanması olan bir organ.
Hı hı.
Bir kere prostatı şöyle tarif edeyim. Prostat e, özellikle yirmili kırklı yaşlarda e, erkekte e, meninin yapısına katılan, meninin yüzde yetmişini oluşturan, sıvı salgılayan bir organımız. Olması gereken bir organ, faydalı bir organ ama yaş ilerledikçe ellili yaşlardan sonra büyümesiyle beraber işeme sorunları oluşturuyor. O, o zaman işte prostat büyümesi dediğimiz durum oluşuyor ee, ve prostata yönelik tedavi de vermek gerekiyor. Prostatın bir de e, genç erkeklerde görülen hastalığı prostatit dediğimiz prostat iltihabı.
Hı hı.
Prostat büyümesi gibi belirtiler yapıyor. Neler yapıyor işte? İdrarda yanma, sık idrara gitme ihtiyacı, idrarda zorlanma, sızı, kabaca işte penis ucuna kadar sızı diye tarif edenler oluyor, penis kökünde ağrı diyenler oluyor, e, makat bölgesine vuran ağrılar diye geliyor, kasıklarda ağrılar diye tarifliyor. Yani böyle o bölgeyi kabaca rahatsız eden bir durum var. Şimdiki tabirle kronik pelvik ağrı deniyor. Sık tekrarlayan, e, kronikleşen o bölgeyi vuran ağrı, rahatsızlık hissi.
Hı hı.
İşte dediğim gibi bazen yirmi beş otuz yaşlarda hastalarımız geliyor. E, prostat büyüdü gibi algılanıyor. Prostat büyümesinden ziyade prostat enfeksiyonu. Tedavi edilmediği sürece onda da prostatta ödeme yol açıp idrar kanalını tıkamaya, idrarda zorlanmaya, idrarda yanmaya, hatta bazen idrarda kanamaya yol açan durumlar oluşuyor.